Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte takım çarpışması Bermuda oynayacağız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar videomu izliyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Arkadaşlar diğer videolarımda da söylediğim gibi ileri zamanlarda Alok dağıtacağım. Alok ödüllü odalar kuracağım. Katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Aloklar Alok hediye gönderiyorum bazı arkadaşlarımıza. Yani eğer e, kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açarsanız siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ne alalım? C on sekiz. Nasıl oyun parası yeterli? Diğer adam nerede ya? Aa, gördüm gördüm gördüm. Ablacığım gel sen şöyle. Evet, aklımızı alırız. Şimdi şuradan ne alayım? M bin sekiz yüz seksen yedi alayım. Bir de yelek alalım.
Evet, şimdi şöyle şuradan gidelim. Üstte adam var. Aa, gördüm. Gardiyan duvar attı. Hadi be, buradan oraya yetişmez. Karşı takımda. Hadi be, adam nerede? Abi adam buradaydı ya. Niye görmedim? Anasısın kardeşim, boşalt beni. <laughs> Şimdi tek iz, teki izleyelim. Oo. Bir tane adam aldı. Diğer adam ağaç galiba o köşede. Galiba adam A F K. Hemen olsun kardeşim, bir beğeni atalım. Şimdi ne alalım ne alalım. M doksan dört alayım. Bir tane de yelek alayım. Galiba adamlar şu, şu da ileriden gelecek. Bakayım bir, aynen tahmin ettiğim gibi. Şuradaki adamı öldürün. Ha, bizim adamların hepsi gitti. Ha, şurada adam var. Herhalde şuradaki karşı, şu evdeki adam beni gördü. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Şöyle bir arkalama yapayım. Adam ee, indi. Merhaba kardeşim. Sizin de böyle aklınızı alırız, anladınız mı?
Şimdi pompalı alalım bir tane. Sonra ye miğfer. Gardiyan da verelim. Mantar. O da kalsın şimdi. Hayır ablacığım, bana sıkma sokma. Acaba buradan mı gelecek? Şimdi arkadaşlar nereden geleceğini bilmiyorum. Herhalde aha, adam burada. Merhaba ablacığım. Adam galiba, aha gördüm. Merhaba abi. Şu diğer evde. Aha, diğer adamı da gördüm. Sen onu kaldır. Şu abiye bir tek attık, tamam. Hadi be. Hadi ya, adam öldürdü bizi. Neyse şimdi ne alalım? Bir tane pompa alalım. Geriye ne kadar paramız var? bin dört yüz. Yelek, miğfer. Gardiyan da alalım. Bir tane. Bir de mantar alalım. Ee, şimdi iyiyiz. beş leşimiz var. Çok iyi. Şuradan bir gidelim. Belki adam gelebilir. Aa, tam üstüme geliyorsun ablacığım. Teşekkür ederim. Gel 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 gel. Oo, headshot gitti. Ablacığım sen de gel. Tam üstüme geliyorsun. Sen de gel. Hoppala. Bir adam daha düştü. Gel ablacığım sen de gel.
Hoppala, o da düştü. Şimdi onları öldürün siz. Onlar benim leşim. Evet, diğer adamı da şurada gördüm. Selamun aleyküm. Alırım aklınızı arkadaşlar. O sekiz leş çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım arkadaşlar eğlenmişsinizdir videomuzu. Eğer arkadaşlar videomu izleyip like atıp abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar.